Merhaba sevgili Romalılar, Karapürçekliler, Posoflular, Patmoslular ve Sorgunlular. Artık girişlerde sevgili kalem severler demekten biraz sıkıldım galiba. Merhaba herkese. Yeni bir kalem tanıtımıyla daha huzurlarınızdayız. Bir Alman kalemiyle bugün yine huzurlarınızda olacağız. Sesim biraz bozuk zira rahatsızım. Her zamanki gibi gribi kaçırmadan, ıskalamadan yakaladım gene. Daha yakın zamanda grip olmama rağmen. Neyse, geçmiş olsun dileklerine gerek yok. Şimdiden teşekkür ederim. Çok ara verdiğimiz için hastalığı da mazeret etmeden sesimin el verdiğince bu yeni edindiğim kalemi tanıtmak ve tavsiye etmek istedim. Benim favori markamın genellikle Alman markaları olduğunu herhalde artık anladınız. Senatör, Geha, Reform. Bu kalemlere, bu markalara özel bilgim var. Daha uygun fiyatlı olmalarına rağmen kendilerinden üst markaları çoğu zaman sollayan kalemler de yapabilen, bunun yanında çok basit kalemler de yapabilen firmalar tabi her biri. Geha gerçi biraz daha üsttür, Pelikan'a denktir. Hatta birçok noktada Pelikan'dan üstündür, gövdeler hariç. Alelade gövdelere sahip olsalar da, çok şık tasarımlarla öne çıkmasalar da özenli uçlara sahip olan modelleri olan firmalar bunlar. Özellikle Geha'yı bu noktada öne almak isterim. Elimdeki hiçbir Geha kalem beni bugüne kadar üzmedi. Bir de kartuşlu olan modellerinde kartuş uyumu yakalayabilsek, kartuşlarını bulabilsek mükemmel olacak. Bu arada yine buradan siparişimi vereyim. Belki birine denk gelir. Geha marka kartuşsuz bir dolma kalem ya da kartuş denk gelirse size bir yerlerde. Uluslararası sitelerden bahsetmiyorum, biliyorsunuz durumu zaten. Peşinen müşterisi olduğumu bilmenizi isterim. Şu mereti de buradan kaldıralım müsaadenizle. Şuraya alalım. Şimdi bu kalemi tanıtmaya çalışacağım elden geldiği kadar. Biraz rahatsızlık nedeniyle sesi zorlamamaya çalışıyorum. Siyah bir gövdeye sahip olduğunu, Gold Rose altın süslemelere sahip olduğunu görüyoruz. Kalem 1960'lardan kaldığından bazı yerlerde şurada gördüğünüz gibi altın kaplamalarda kısmi soyulmalar mevcut. Buna rağmen yoğun altın kaplama olan ve şurada Rolled Gold yazıyor. Yani tabaka halinde kaplanmış demek oluyor. Üstte ve alttaki mücevherlerde de durum oldukça iyi. Alt mücevher biraz yıpranmış. Reçine gövdeye sahip, siyah reçine bir gövdeye sahip. Plastik de olabilir mi diyorum ama yok, renklere baktım biraz ışıkta. Reçine olduğunu düşündürdü bana. Kalemin kapağı ve kendisinin boyunu şöyle bilinen bir kalemle karşılaştıralım. Ne olabilir? Sağımda solumda yer alan.
Şöyle bakıyorum. Çok bilinen bir kalemde en bilinen marka olarak Parker 45. Parker 45 ile hemen hemen aynı boyda diyebiliriz. 45 birazcık daha uzun. Bu da demek oluyor ki 13 santimetre boyunda falan bir kalem. Kapağını da takınca boyu çok değişmeyen bir kalem. Almanlar bu noktada biraz daha hassas oluyorlar. Evet, kalemin en özel yeri ucu zaten biliyorsunuz. Pistonlu bir kalem. Şurada silik bir şekilde yazıyor. Size gösterebilir miyim ama modelinin numarası 725 olarak yazıyor. Kalemin uç kalınlığı OF olması lazım. Yalnız ilginç, tepeden bakınca medium hatta B bir uca benziyor. Fakat alttaki nokta belirleyici oluyor biliyorsunuz. Ya da vuruşlar belirleyici oluyor. Bunda belirgin bir iridium topu da yok. Uç konusunda insanı şüpheye düşürecek bir uç. Oblik kesilmiş, yani hafif eğik kesilmiş bir uç. Şöyle tekrar göstereyim, yaklaştırayım. Netlemelerde her zamanki gibi biraz problem yaşıyoruz. Telefonla çekimler olduğu için. Şuraya odaklanalım. Evet, görüldüğü gibi hafif sola doğru eğik bir kesimi var. Oblik uçlar aslında solaklar için falan diye geçiyor bazı yerlerde ama bu doğru bir ifade değil. 725 ve 745 modelleri ülkemizde de pek bilinen modeller değiller. Şu şekilde altın kanat olarak ifade edebileceğimiz kalemler bunlar. Sheaffer'ın Imperial Truth falan gibi modellerinde, birçok modelinde gördüğümüz kapüşonlu uç dediğimiz, yani kafaya geçirilmiş gibi. Kapüşon derken neyi kastettiğimi anlayın diye söylüyorum. Kamerayı da sık sık sallıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle sabitlemeye çalışayım. Kapüşonlu bir uca sahip. Üzerinde ucun neler yazdığına odaklanalım. Merkezde şöyle şuraya alayım elimi ya. Çok sağ değiyor elim. Merkezde görüldüğü gibi gördüğünüzü zannediyorum. Şöyle odaklamaya çalışayım. GH yazıyor ortada. Sağda 585 ifadesini, bu tarafta ise 14K yani 14 karat ifadesini görüyoruz. Uç düz gibi görünüyor olabilir size ama hafif sola doğru kesilmiş bir uç. Ucun altında çok yoğun bir top yok ve burada sola kesiklik daha belirgin. Bakın bu sefer sağa doğru görünüyor tabi. Altta GH kalemlerde olduğu gibi rezerve tankı açan bir düğme mevcut. Şu bölümde bir rezerve tank oluyor GH kalemlerde. Kaleminizin mürekkebi bittiğinde rezerve tankın içerisine dolmuş bulunan mürekkeple yazabiliyorsunuz. Şu anda içinde olan mürekkep belki merak eden olur. Robert Oster'ın Copper mürekkebi, yani bakır rengi mürekkebi. Sevdiğim mürekkeplerden birisi. Bulursanız alın derim. Hoş bir mürekkeptir. Evet, kalemin Genel olarak görünümü böyle. Bu alelade gövdeli, yani bir reform, bir senatör kalemden çok da bir farkı olmayan, hatta birçok markada rastlayabileceğimiz sıradan. Mesela şurada bir pilot var. Çok bir fark yok. Pilotun en basit modellerinden birisi P300. Gerçi o da güzel bir kalem, altın uçlu. Çelik uçluları da mevcut bende. Ya da şuradan bir reform kalem bulayım. Olacaktı buralarda bir yerde ama. Şu reform mu? Bu da bir senatör kalem mesela. Bu da basit, alelade gövdeli herhangi bir kalem. Şurada ne var? Bir kalem olacak ama çok benzeyen. Mesela şurada bir Imperial vardı. Hollanda markası mı? Bu da mı senatör ya? Ha, bu da bir başka GH. Bir türlü aradığımı bulamadım. Yani neyse, anladınız demek istediğimiz sıradan düz gövdeli kalemler bunlar. Aradığım kalem de zannederim buradaymış da gözüm görmüyormuş. Evet, Imperial markasının bir kalemi. Bu da Hollanda markası o diye biliniyor. Yani en basit 300-500 liralık kalemler, plastik gövdeli kalemlerden önemli bir farkı yok. Peki bu kalemleri iyi yapan nedir? GH'ları uçları üzerinde özenli çalışmalara sahip olması, uçlarının düzeltilmiş, elle çalışılmış, kontrol edilmiş olması bu kalemleri biraz özel kılıyor. Daha önce de GH ile ilgili şöyle bir video çekerken birkaç satır yazmıştım. Altın kanat olarak bilinen bir versiyon. Şöyle odaklayıp yazı için biraz yaklaştıralım. Bir arkadaşımızın ismini de yazmıştım başka bir kalemle. Şöyle. Evet, kusura bakmayın, baya baya oy oy oy. Baya baya dağıttık ortalıkta. Kamerayı düzeltiyoruz derken. Yani böyle ben şeyleri sevmiyorum. Hazırlıklı işte kurgulu videoları falan. Yazı örneğinde görmüş oldunuz aslında. Yazmasam da olur ama yine de şöyle size yazı örneğini sunmak istiyorum. Bayağı yaklaştırdık gördüğünüz gibi. Ucu da daha iyi görmüş olursunuz. Öncelikle markasıyla başlayalım. Kullandığım kağıt kaliteli bir kağıt. Clairefontaine markasının bir kağıdı. Şöyle dokundurduğunuzda, hafifçe bastırdığınızda yazmaya başlayacak bir uca sahip. Şöyle biraz süslemeye çalışayım yazıyı çok da abartmadan. GH bazı açılardan dönerken kalemin hafifçe kalınlaştığını görüyorsunuz. Mesela ucu tepeden baktığımızda neredeyse medium gibi görünüyor. Oysa hiç de medium değil. Gördüğünüz gibi fine uca sahip ve oblik bir uç. Oblik uç nedir? Şu A'nın uzantısına dikkat ederseniz kalınlaştığını göreceksiniz. Bu benim bastırmamdan kaynaklanan bir şey değil. Öncelikle onu belirteyim. Vuruşlardan kaynaklanıyor.
Ve bu ucun kesiminden kaynaklanıyor. Yukarıda ya da aşağıda yaptığınız dönüşlerde hafifçe kalınlaşarak yazıya bir varyasyon katmasını sağlıyor bu uç kesimi. Buna da biliyorsunuz, birçoğunuzun bildiği gibi oblik deniyor. Bu Oblique Fine bir kalem ve Oblique Fine 725 modeli. O yüzden şuraya da 725 yazalım. Küçükçe yazıyorum. Kalemin yazısı oldukça güzel. Abartılı bir salınım da yok. Hafifçe vuruşları görelim. Şöyle ortalardan yapayım vuruşları. Yana doğru vuruşlar gördüğünüz gibi hafifçe daha kalın. Hafifçe. Böyle hafifçe bastırdığınızda çok küçük de esniyor. Fakat bu tür kapüşonlu uçları çokça da esnetmek doğru değil. Gördüğünüz gibi oldukça da kalınlaştı. Yani ne diyebiliriz? Medium'a, hatta B'ye yakın bir esnemeye de vardı. Şöyle tepeden ne kadar esnediğini de göstereyim. Normal kalın vuruşu, ince vuruşu. Yani fark var açıkçası. Böyle bastırarak yaptığınızdaki mürekkep salınımından bahsetmiyorum. Hafifçe esneyebilen bir kalem. Altın uçlu olmasından, fakat bu kapüşonlu uçlarda ne Sheaffer'larda ne de işte Waterman Karen gibi kalemlerde, böyle kapüşon giydirilmiş kalemlerde, kapüşonlu uçlarda bastırmayınız. Bastırırsanız bir süre sonra şuradan bağlantılar kopabilir ve siz kaleme zarar verirsiniz. Sonra bunu yapıştırmak için özel uzmanlığı olan birisine başvurmanız gerekir. Şuralardan belli bir noktaya kadar yapıştırılıyor kuvvetli yapıştırıcıyla. Belli noktalara ise yapıştırıcı değmemesi gerekiyor. Bilginiz yoksa da yapmaya çalışmayın diye düşünüyorum. Modelin adı Goldschwinge olarak geçiyor. Biraz eğimli yazalım şimdi. Bu özel model 745 ve 725 modellerinde 1961 sonrasında üretildi. 1970'lerin sonuna kadar bildiğim kadarıyla. Tam bakmadım ama üretildi. 70'lerin sonuna, hatta 70'lerin başına kadar demem daha doğru olur. Goldschwinge, Schwing. W harfi gelmeli arada, i yoktu zannediyorum. Ya varsa da artık affınıza sığınıyorum. Goldschwinge modeli. Ucun hassasiyeti çok çok iyi. Ben şu anda yavaş yazıyorum gördüğünüz gibi. Biraz da hızlı yazım denemesi yapalım. Şöyle yan tarafından bir boşluğa. Bakalım nasıl bulacaksınız kalemi. Şöyle karalıyorum doğrudan.
Gördüğünüz gibi atlama vesaire gibi problemler vermeyecek kalitede bir damağa ve uca sahip. Yan vuruşlar, dikey vuruşlar hiçbir şekilde takılmıyor. Doğru açıyla tuttuğunuzda kalemi, yeter ki doğru açıda tutun. Gayet başarılı bir Alman kalemiyle karşı karşıyayız. Şu kareyi de böyle kutulayalım. Bu arada mürekkebin rengini de daha iyi görmüş oldunuz bence. Bu bakır rengi mürekkebi de ben seviyorum. Bu bakır rengi mürekkebin de hakkını verelim. Neydi adı? Cooper ya da Copper diye yazılıyor. Şöyle bir de dikey yazı yazalım. Copper yani Cooper. Evet. Kalemi genel anlamıyla tanıtmış olduk. Çok şık olmamakla beraber çok kaliteli bir uca sahip güzel bir Geha edinmiş oldum. Bu noktada da kalemi aldığım arkadaşlara teşekkür ediyorum. Furkan'ın müzayedesinde almıştım ben bunu. Mezatları artık izliyorum ama fazla kalem almamaya çalışıyorum. Aldığım kalemlerde aradığım modeller oluyor. İşte bu modellerde sizlerin de bildiği gibi özel modeller oluyor. Ben Limited Edition, Special Edition gibi şeylerden pek haz etmiyorum. Kalemin kullanılabilir olması benim için yeterli. O tür zevklere hitap eden kalemleri arayan arkadaşlara da saygı duyuyorum. O da kendi bilecekleri iş. Şöyle ortalayalım. Ferhat kardeşimiz Ferhat Altun Bey'in ismini de yazmıştım buraya. Kendisiyle yaptığımız bir sohbet sırasında. Çok kıymetli bir arkadaştır. Onun adını yazmıştım bu araya. Daha önce de Instagram için bir tanıtım videosu çekmiştim. Yani ne diyordum? Bizim tanıttığımız kalemlerin genellikle ucuz modeller olması değil, kullanılabilir modeller olması mesele. Mesela şu Parker 45 kullanmasını bilen için gündelik kullanımda iyi bir mürekkeple, akışkan bir mürekkeple hiç hiç de fena bir kalem değildir. Tabii ki çok üst modellerden de güzel yazan kalemler var. Süslü püslü kalemlerden de güzel yazan var ama çoğu bir mücevherat gibi. Ben o tür kalemlere ilgi duymuyorum. Duyan arkadaşlara da büyük saygı duyuyorum. Param olmadığı için duymuyorum muhtemelen. O da bir gerçek ama kalemin kullanılabilir olması lazım. Yani süs püs değil. Ha, benim de süslü kalemlerim yok değil. Daha önce de defalarca kez gösterdiğim, nazara gelmesin. Bu tür kalemler de yok değil. Ama ben bunları görüntüleri nedeniyle değil ki görüntüleri de hoşuma gidiyor. Daha çok neler için aldım? Kullanılabilirlikleri için aldım. Şu kalemin güzelliği mesela beni her zaman büyülemiştir. Mineli, işlemeli güzel bir kalem ama mesele hepsinin de güzel yazmasıdır. Bir kalem güzel yazmıyorsa ne kadar süslü olursa olsun pek de bir kıymeti yoktur bence. Benden bugünlük bu kadar. Bana tahammül ettiğiniz için, hasta sesimle beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.